Bizim soydaşlarımızın dramı bizim için bir dava. Yıllardır takip ettiğimiz bir dava. Bir özel firmanın Rus Kızıl Ordu Korosu'nu e... Sayın Büyüğüm, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde Vatikan'a gönderdiği mektupta söyledikleri aynen şu cümlelerdir. Türkiye, insani diplomasi şiarıyla Kırım'ın yasa dışı ilhakının gerçekleştirildiği iki bin on dört yılından bu yana Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü destekliyor. Bu kararlılığımızı ifade ederken tekraren hemen her fırsatta ve uluslararası her platformda Cumhurbaşkanımızın söylediği şu sözde aynen kelime kelime kendisine aittir. Yine diyor ki, Kırım'ın yerli halklarından olan Kırım Tatarı soydaşlarımızın güvenlik ve esenliğinin temini de Türkiye'nin öncelikleri arasındadır. Bunu kesin bir dille bütün uluslararası toplantılarda muhataplarının bizzat yüzüne söylüyor. Kime? İlhakı ve işgali yapan Rusya'nın başkanına kadar.